12 Eylül Cuma, ben Sami Tekcan. Hepiniz hoş geldiniz. Destek Finans Factoring sormuşsunuz. Şimdi hatırladığınız kadarıyla da zaten çok çok yeni bir hisse, Destek Finans Factoring hissesi. Yeni bir halka arz diyebiliriz. Yaklaşık 50 liradan 2025'in Şubat 6'sında halka arz edilmişti. Gördüğünüz gibi 4. 5. gününde çok ciddi bir işlem hacmi yakalamıştı. 72-73 liralarda işlem hacminin arttığını görüyoruz. Daha sonrasında 113 liralarda yine işlem hacminin patladığını, hatta buralarda ciddi yüklü miktarda satış geldiğini, yeniden faiz durumuyla alakalı olarak bu hissenin taşındığını görüyoruz. Ne demek hocam faiz durumuyla ilgili bu hisseyi taşıdılar? Bunun şu anlamı var. Bildiğiniz gibi Destek Finans Factoring ve benzeri şirketler piyasanın bu kadar kötü olduğu, reel piyasanın bu kadar kötü olduğu dönemlerde şirketlerin, patronların çeklerini kırarak onlara yardımcı oluyorlar. Neden? Vadeler kısaldı, ticaret yapmak zorlaştı. Faizlerin de bu kadar yüksek olduğu ortamda kimse zaten çekle ticaret çevirmek istemiyor. Destek Finans Factoring gibi şirketler de bu şirketlere, ticari anlamda zorluk yaşayan şirketlere çeklerini alıp çeklerini kırıp vade farklarına göre bu kişilere nakit finansmanında bulunuyorlardı. Lakin 50 liralardan 930 liralara kadar geldi. Artık faizlerin de düşüşleriyle birlikte piyasada biliyorsunuz en son 250 baz puanlık bir dün faiz indirimi söz konusu oldu. Ki bunun devamı da gelecek. Buna da eminiz zaten bütün piyasa gibi. Buradan sonra Destek Finans Factoring şirketi hissesiyle alakalı çok da olumlu konuşabilmek mümkün değil. Eşyanın tabiatına aykırı olacaktır. Bu hisse taban taban gidip de örnek veriyorum 200 liralara kadar düşecek mi hiç nefes almadan? Nefes almadan düşme ihtimali çok çok zor. Fakat gerçekçi konuşmak gerekirse bir saniye şuradan bir süper trendi de ayarlamaya çalışalım. Şuradan bir süper trendimizi de koyalım. Tamamdır. Şimdi bakın süper trende çok ciddi bir şekilde aşağı doğru kırdık. Buradan görüyorsunuz. Artık buralarda aşağı seviyelerde konuşacağımız seviyeler 320 liralı seviyeler. 320 liralı seviyelere kadar ben Destek Finans Factoring hissesinin geri çekilmesini bekliyorum güçlü bir şekilde ve kesinlikle de 320 liralara kadar alım önerisi yapmıyorum. Eğer alım önerisi yapan bir grup lideri vesaire, bir Telegram'da işte bedava bir kanal grubu ya da işte aylık 300-500 liraya katıldığınız bir grup Size bu hisseyi pazarlamaya çalışırsa lütfen, lütfen bakın ilk defa izleyicisine lütfen diyen bir yatırım uzmanı dinliyorsunuz. Almayın, almayın, aldırmayın. 320 liralara kadar bırakın düşsün. O gruplardan da mümkünse çıkın ya da sadece okuyun, onlara göre işlem yapmayın. 320 liralara geldiğinde oralarda düşünebiliriz. Belki kısa vadeli, bakın çok çok kısa vadeli olarak gir çık yapmayı düşünebiliriz Destek Finans Factoring hissesiyle alakalı. Hocam peki diyelim 310-320 liralara geldi önümüzdeki haftalarda. Peki bize nasıl ışık tutarsın? Trade planımız nasıl olmalı? Nerelerden çıkarız? Valla burada kısa bir hareketle 410 lira seviyelerine kadar götürebilme ihtimalleri var. O da ölü kedi sıçraması gibi bir durum olur. 310-320'lerden giriş yapılır. 410-420 gibi de çıkış yapılır. Hiçbir şekilde uzun vadeli elinizde tutmanızı önermiyorum diğer türlü olarak. Ama dediğim gibi finansal enstrümanlarda bu ölü kedi sıçrayışı önemli bir harekettir ve kısa vadede de size para kazandırabilecek bir harekettir. Bundan kaynaklı da bunu kullanabilirsiniz. Efendim ben Sami Tekcan, elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum finansal piyasalarda, özellikle Borsa İstanbul'da hisse senetlerinde. Bildiğiniz gibi ücretli bir grubumuz var. Eğer direkt ücretini sorup ödeyip katılmak istiyorsanız, bizimle çalışmak isterseniz 0501 149 04 94. Hocam benim durumum müsait değil ama sizin grubunuza da misafir olarak katılmak istiyorum diyenlerdenseniz eğer, bir ay boyunca 10 kişiyi misafir olarak ağırlayacağız. Onun da şartlarını zaten bundan 2-3 video öncesinde yanlış hatırlamıyorsam anlatmıştım uzun uzadıya. Belirli sayıdaki YouTube'daki videolarımı baştan sona hızlandırmadan ve atlamadan izlemeniz, bitirmeniz, like'ınızı, yorumunuzu yapıp desteklerinizi göstermeniz gereklidir. Ki algoritmada da bizi yukarı taşıyabilmeniz için bunlar önemli. Bunları yapan arkadaşlardan da 10 kişiyi bir ay boyunca ücretsiz bir şekilde ağırlayacağız. Normalde bir aylık üyeliğimiz yok ücretli olarak danışmanlık şeklinde ama bu arkadaşlara bir aylık bir ön izleme sunmuş olacağız. Tabii ki de ne zaman? Bundan 1-2 hafta sonrasında başlayacak bu misafir etme durumları. Şu an için geçerli değil. Destek Finans Factoring şirketi ve hissesiyle ilgili analizlerimiz, yorumlamalarımız bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere.